Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte cevizli çiğ köfte hazırlıyoruz. Çiğ köfteyi bir de bu şekilde denemenizi öneririm. Çok lezzetli oluyor, yapımı pratik ve harika bir tarif. Cevizli köfte için ilk önce haşlanmış patatese ihtiyacımız var. Haşlanmış patatesiniz var ise onu da kullanabilirsiniz. 3 orta boy patatesi küçük parçalar halinde doğrayıp tencereye koyuyorum. Bütün haşlayacak kadar vaktiniz yok ise bu şekilde doğrayıp yapmanızı öneririm. Çok çabucak pişiyor. İşinizi kolaylaştırıyor açıkçası. Bu şekilde 3 orta boy patatesi doğradıktan sonra üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum. Suyunu çekip tamamen yumuşayıp ezilecek kıvama gelinceye kadar pişiriyorum. Bu suyu çektiğinde zaten yumuşacık olmuş oluyor. Mutlaka suyunu çektirelim. Patates haşlanırken baharatlı sosunu hazırlıyorum. Bunun için 2 tepeleme karışık salçayı geniş bir kaba koyuyorum. Baharat olarak birer tatlı kaşığı pul biber, kimyon, karabiber ilave ediyorum. 1 çay bardağından bir parmak eksik isot, yarım çay bardağı toz kırmızı biber ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 çay bardağı su ekliyorum. Suyunu da ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra 10 dakika dinlendiriyorum. 2 su bardağı ince bulguru tepsiye koyuyorum. Üzerine rendeleyip suyunu sıkmış olduğum bir adet kuru soğanı ekliyorum. 3-4 diş rendelenmiş sarımsak ilave ediyorum. Dişler küçük ise 4 diş, büyük ise 3 yeterli gelecektir. Tabii ki sarımsağı seviyorsanız kullanabilirsiniz. 2 adet rendelenmiş domates ekliyorum ve hazırlamış olduğum baharatlı karışımı ekliyorum. Elim ile karıştırıyorum. Artık yoğurma işlemine geçiyorum. Bu malzemeler ilk etapta güzelce karışsın. Bütün malzemeler karıştı. Bu aşamada sadece malzemeler karışıncaya kadar yoğurmamız yeterli. Ekstra kesinlikle ıslatma işlemi yapmıyoruz. Bu malzemeler ile karıştırmamız yeterli geliyor. Malzememiz karıştı. Şimdi kenara topluyorum.
Yarısını boşaltıyorum bakın. Haşlayıp suyunu çektirmiş olduğum ezilecek kıvama gelen bakın patatesi koyuyorum. Çok çabucak pişti bu şekilde. Ezici yardımı ile patatesi eziyorum. Patatesi ezdikten sonra bulgur ile karıştırarak yoğurma işlemine geçiyorum. Bu aşamada güzelce bir yoğuruyorum. Yaklaşık 5-10 dakika güzelce yoğurmamız gerekiyor. Macun kıvamına gelinceye kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. İçinde dağılmamış, ezilmemiş patatesi var ise bakın yoğururken elinizin tabanını kullanırsanız güzelce parçalanacaktır. Yaklaşık 10 dakika yoğurdum. Bakın içinde kalanları bu şekilde eziyorum ve güzelce yoğuruyorum. 10 dakika yoğurmuş olduğum köfteyi toparlıyorum. Bakın artık ceviziyle buluşma zamanı. Üzerinin cevizi için 1 su bardağı cevizi tavaya koyuyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum yoğururken. Zeytinyağı bu aşamada sıvı yağ kullandım. Arzu ederseniz bunda da zeytinyağı kullanabilirsiniz. Ocağa koyup böyle güzelce kızdırıyorum. 1-2 dakika bekletiyorum ve daha sonra gördüğünüz gibi köfteye ilave edip karışıncaya kadar tekrar yoğuruyorum. Bu aşamada dikkat edelim lütfen, elimizi yakmayalım. Cevizi karıştı. Cevizini karıştırdıktan sonra son olarak üzerine ekşisini vermek için yarım su bardağı nar ekşisi ilave ediyorum. 1 adet limon suyu ekliyorum. Karıştırıyorum. Cevizli köftemiz artık afiyetle yemeğe hazır. Şimdi şekil verme işlemine geçiyorum. Rahat şekil verebilmek için eldiven kullanıyorum. Daha doğrusu düzgün şekil verebilmek için daha güzel bir şekil oluyor. Avuç içimi eldiven taktıktan sonra yağlıyorum. Köfte harcından alıyorum. İlk önce toparlıyorum. Daha sonra sıkıyorum. Bakın bu şekilde hazırlıyorum. Tekrar alıyorum. Her seferinde değil, birkaç defa arada bir elinizi yağlamanızı öneririm. Daha güzel şeklini verebilmek için bakın çok güzel şekil alıyor. Cevizli köftemiz bu şekilde hazır. Bakın marul yapraklarının üzerine çıkartıyorum.
Yumuşacık, lokum kıvamlı nefis bir cevizli köfte hazırladık. Üzerine limon dilimlerini yerleştiriyorum ve artık köftemiz hazır. Yanında buz gibi ayran ile ve yine isterseniz acı biber turşusu ile servis yapabilirsiniz. Çok uzun süre bizi yoğurmak ile yormayan pratik bir köfte hazırladık. Gördüğünüz gibi cevizli köftemiz hazır. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Sizler için küçük bir doku testi yapıp videomu sonlandırıyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.